Rickson Gracie. Bugün e, bu efsanenin zihnine, felsefesine dalıyoruz. Elimizdeki kaynak da kendisiyle yapılmış bir röportajın dökümü. Amacımız sadece o hani inanılmaz jiu-jitsu becerisi değil. Daha derinde ne var? O yenilmezlik aurasının arkasındaki düşünce yapısı, özellikle de onur ve trajediyle başa çıkma gücü nasıl iç içe geçiyor ona bakacağız.
Evet, bu kaynak bize şunu çok net gösteriyor. Gracie'nin gücü sadece kaslardan ibaret değil. Asıl olay e, zihin ve ruhta. Hani bahsettiği bir samuray ruhu var ya, yani mesele sadece kazanmak değil, nasıl kazandığın önemli. Belli bir etikle, gereksiz şiddetten kaçınarak, tam bir zihinsel disiplinle. Bu bence çok çarpıcı bir başlangıç noktası.
Evet, evet. O meşhur şampiyonluk maçı anısı mesela. Rakibi yaralı, köşesi bağırıyor vur diye ama o ne diyor? Kazanmak için ona zarar vermeme gerek yok. Bu şey, tekniğin ve onurun o kaba kuvvetin nasıl önünde geldiğini gösteriyor. Ama bir yandan da bakıyorsun onur için bir dövüşte ölmeye hazırım dediği de çok yer var. Bu ilginç bir ikilem değil mi?
Kesinlikle bir ikilem var ama bence bu dövüşün onun için ne anlama geldiğini gösteriyor. Yani sadece rakibi alt etmek değil olay, bir sanatı temsil ediyor, bir aileyi, bir mirası. Ve ilginç olan bu kafa yapısını hayatın diğer alanlarına da taşıması. Kendi de söylüyor ya hani araba almak veya iş bulmak gibi hedefler, bunlar da tıpkı bir dövüş gibi strateji istiyor, duygu kontrolü, adanmışlık.
Bu enteresan bir paralellik ama yine de yani bir dövüşteki o ölüm kalım baskısıyla gündelik hedeflerin stresi gerçekten aynı mı? Yoksa burada vurgu daha çok şey mi? Hani zihinsel odaklanma ve stratejinin evrenselliği mi?
Harika bir nokta. Bence vurgu yani sonucun kendisinden çok hedefe ulaşma sürecindeki o zihinsel ve teknik ustalığın önemi şiddet değil zeka ve kontrol kazanıyor aslında. İşin özü bu gibi.
Zihinsel kontrolden bahsetmişken, o on dokuz yaşında Zulu'yla yaptığı ilk profesyonel dövüş o anı gerçekten sarsıcı. Rakibine en iyi diziyle vuruyor, knockout bekliyor ama Zulu hık demiyor, dişini tükürüp devam ediyor. Gracie tükenmiş, köşesine gidip yapamayacağım diyor ama babası onu ringe geri itiyor ve kazanıyor. İşte o an fark ediyor ki en büyük düşmanı kendi zihniydi. O gün yemin ediyor asla pes etmeyeceğim diye.
Bu yani zihinsel dayanıklılığın zirvesi resmen. Cehennemde rahat etmek için ölümü kabul etmek diyor. Düşünebiliyor musunuz? Korkunun ötesine geçmek için bulunan ne kadar radikal bir çözüm. Kullandığı araçlar da belli aslında. Görselleştirme, duygusal kontrol ve tabii e, maneviyat, inanç, umut, sabır, beden, zihin ve ruhu birleştiriyor. Tıpkı göreve giden bir itfaiyeci ya da polis gibi.
Riski, belirsizliği, hatta en kötüsünü kabullenerek zihinsel üstünlüğü ele geçiriyor.
Peki bu zihinsel yapıyı destekleyen somut bir teknik, nefes alıp verme. Gelişimindeki kayıp halka olduğunu söylüyor bunun için. Akciğerlerin beyin ve kalple doğrudan bağlantı kurabilen tek organ olduğunu, doğru nefesle duyarlılığını yani kendini hissetme kapasitesini arttırdığını belirtiyor. Kulağa basit gibi ama temel bir keşif sanki.
Kesinlikle basit değil, çok derin. Nefes burada sadece hani hayatta kalmak için alınan bir şey olmaktan çıkıyor. Performansı optimize etmek, sinir sistemini sakinleştirmek, hatta manevi bir rehberlik aracı haline geliyor. Farklı durumlar için farklı nefes ritimleri kullanmaktan bahsediyor. İşte hiperventilasyon, sakinleştirici nefesler. Bedenini ve zihnini bir orkestra şefi gibi yönetiyor aslında.
Ve sonra hayatının en zorlu anı geliyor. on sekiz yaşındaki oğlunu kaybetmesi. Röportajda o karanlık dönemi anlatıyor. İntiharı düşündüğü, hayatın anlamını tamamen yitirdiği zamanlar. İnsanın böyle bir trajediden nasıl bir ders çıkarabileceğini düşünmek bile zor.
Gerçeğiyle yüzleşmek. Bu farkındalık onu tamamen değiştirmiş. Anı yaşamaya, sevdiklerine öncelik vermeye, yaptığı her şeye tam odaklanmaya itmiş. Kendi ifadesiyle en büyük kaybı hayatını nasıl yaşaması gerektiğine dair en büyük pozitif işarete dönüşmüş. Bu, acının bilgeliğe dönüşmesinin çok dokunaklı bir örneği gerçekten.
Bu dönüşüm öğretme şekline de yansımış sanki, değil mi? Artık odak noktası sadece şampiyonlar yetiştirmek değil anladığım kadarıyla, Jiu-Jitsu'nun sıradan insanlar için bir görünmez güç kaynağı olabileceğini göstermek istiyor. Nedir bu? Özgüven, denge, strateji.
Evet, evet. Öğretim yaklaşımını bilinçli olarak değiştirmiş. Yeni başlayanları hemen o zorlu sparringlere sokmak yerine ilk yılı temel prensiplere ayırıyor. Zihniyete, bağlantı kurmaya. Bu, rekabetçi olmayan ama kendini geliştirmek isteyen insanları spordan soğutmamak adına çok akıllıca. Babasının öğrencinin ne öğrenmesi gerektiğini anla tavsiyesini hayata geçiriyor aslında. Jiu-Jitsu'yu daha kapsayıcı hale getirme çabası var burada.
Sonuçta Rickson Gracie'nin hikayesi bize şunu gösteriyor. Savaşçı ruhu dediğimiz şey, ringin çok ötesinde bir kavram. Bu bir zihinsel kale inşa etmek. Anın farkında olmak, içsel fırtınaları dindirebilmek ve tüm bunları hayata entegre etme sanatı aslında.
Ve ilginç bir son not olarak kaynakta teknolojinin bizi nasıl insanlıktan uzaklaştırdığına dair bir endişesini de dile getiriyor Gracie. Jiu-Jitsu gibi hani fiziksel temas, anlık varoluş, içsel farkındalık gerektiren pratiklerin bu dijitalleşmeye karşı bir denge unsuru olabileceğini ima ediyor sanki.
Size de şunu sormak istiyoruz aslında. Bu kadar dijitalleşen dünyamızda illa dövüş sanatı olması gerekmez tabii ama anda kalmayı ve bedensel varoluşu daha fazla gerektiren pratiklere hayatınızda yer açmak sizin kendi içsel bağlantı ve güç duygunuzu nasıl etkileyebilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru.
Bu derinlemesine bakışta bizimle olduğunuz için teşekkürler.